Merhaba arkadaşlar. E, Orbital Yayınları A Y T Kimya Branş Denemeleri e, dördüncü deneme çözümleriyle devam ediyoruz. Şimdi burada birinci soruda Maitland-Klechkowski kuralına göre diyor orbitallerin enerjileri N artı L top değerinin artmasıyla e, artar. Orbitallerin N artı L değerleri aynı ise N sayısı büyük olan orbitalin enerjisi daha büyüktür. Şimdi burada arkadaşlar N sayısı e, baş kuantum sayısıdır. L ise açısal momentum kuantum sayısı. L için şöyle ufak bir hatırlatma yapacak olursak arkadaşlar, E, orbitalleri S, P, D, F olduğunu biliyoruz. Burası orbital türü. Orbital. L değeri ise S'de sıfırdır arkadaşlar. P'de birdir. D'de iki, F'de de üçtür diyoruz. Açısal momentum kuantum sayısı şu L değeri. Şimdi bunların diyor e, enerjilerinin karşılaştırılmasını istiyor bizden. Bakın dört P'de N dört, e, L P olduğu için bir, toplamı beştir N artı L. üç D'ye bakalım. N üç, L iki yani toplam yine beş çıkıyor. beş S'e bakacak olursak N beş, L sıfır, beş artı sıfırdan bu da beş. Dikkat ederseniz N artı L toplamları üçünün de aynı, yani beşe eşit. Ee, bu, bu durumda ne yapıyormuşuz? N sayısı büyük olanın enerjisi daha büyüktür. Yani burada beş S o zaman. beş S'in enerjisi en büyüktür. Daha sonra dört P, daha sonra da üç D gelir diyoruz. Yani enerjilerin büyükten küçüğe sıralanışı, sıralanışı bu şekilde olacaktır. Cevabımız C şıkkı oluyor. Ee, şimdi ikinci soruda magnezyum on iki element atomunun iyonlaşması ile ilgili iki tane de reaksiyon verilmiş. Bakın birinci reaksiyonda magnezyum sıfırdan magnezyum artı bir oluyor. Bir elektron koparılıyor. O zaman biz bu I E bire ne diyeceğiz arkadaşlar? Birinci iyonlaşma, değil mi? İyonlaşma enerjisi diyeceğiz. Buna ne diyeceğiz bakalım. Şimdi magnezyumdan bir elektron koptuktan sonra artı bir oluyor. Sonra e, magnezyum artı iki olmak için bir elektron daha koparıyoruz. Yani biz şimdi burada ikinci elektronu kopardık. Yani bir elektron koptuktan sonra bir elektron daha kopardık. İkinci elektronu kopardığımız için bunun adı ikinci iyonlaşma enerjisi olacaktır diyoruz. Yani burada I E bir magnezyum atomunun birinci iyonlaşma enerjisi, I E iki ikinci iyonlaşma enerjisidir. Değişimleri verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diyor. Bakalım I E bir magnezyum elementinin birinci iyonlaşma enerjisi, I E iki ise ikinci iyonlaşma enerjisidir. Bu arada şuna dikkat, bunlar gaz halinde olduğu için biz bunu söyleyebiliyoruz. Çünkü gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için, yani buraya katı veya sıvı deseydi bunlar iyonlaşma enerjisi olmayacaktı. Ama burada gaz dediği için bir doğru. İkiye bakalım, I E iki I E birden büyüktür diyor. Yani ikinci iyonlaşma enerjisi birden büyüktür. Bu sadece magnezyum için değil, bütün atomlarda bu şekildedir. Yani her zaman iyonlaşma enerjisi değeri artar arkadaşlar bir atomda. Çünkü niye? Proton sayısı sabit kalıyor. Elektron koptukça kalan elektronlar protonlar tarafından daha güçlü çekildiği için sıradaki elektronu koparmak bir öncekini koparmaktan her zaman daha zor oluyor yani. Daha güçlü çekildiği için.
Üçe bakalım. E, magnezyum artı iyonunda elektron başına düşen çekim kuvveti magnezyum artı iki iyonundaki elektronlara göre daha fazladır. Bu az önce söylediğimize göre yanlış arkadaşlar. Elektron koptukça kalan elektronlar daha güçlü çekilir. Kalan elektronlarda elektron başına düşen çekim kuvveti daha fazladır diyoruz. E, dolayısıyla bunun tam tersi olacak. üç yanlış oluyor. Cevabımız C şıkkı oluyor. Devam edelim. Serbest pistonlu bir kapta bulunan bir miktar ideal gaz için çizilen grafikle ilgili diyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Gazın P V değeri sıcaklıkla doğru orantılı. Şimdi arkadaşlar burada zaten paran varsa ne rahat denklemini düşünürsek gazlarla alakalı R sabit sayı. Dikkat ederseniz T arttıkça gazın P V değeri artmalıdır. Çünkü e, eşitliğin ters e, farklı taraflarındalar. Doğru orantı. Biri arttıkça diğeri de artıyor. Doğru orantılı. Dolayısıyla cevap şey bir doğru. İkiye bakalım. E, T iki sıcaklığı T bir sıcaklığından daha büyüktür. Burada arkadaşlar şöyle mesela P V'nin N'e bağlı değişimi farklı sıcaklıklarda verilmiş. T bir ile T iki arasında bilgi, e, bilgi sahibi olmak için mesela ben şöyle bir çizgi çiziyorum. Niye böyle bir çizgi çizdim? Bu çizgi boyunca şimdi bakın param varsa ne rahatı tekrar yazıyorum. Paran varsa ne rahat. R zaten sabit bir sayı. Şu mavi çizgi boyunca N sayısı da sabittir. N sayısı aynıdır. P V eşittir T gibi bir şey kalıyor. T'si arttıkça P V'si artar. Bakın T bir sıcaklığındaki P V buraya denk gelirken T ikideki P V buraya denk geliyor. T birde daha fazla. Dolayısıyla biz buradan ne diyeceğiz arkadaşlar? T bir sıcaklığı T iki sıcaklığından büyük olmalıdır diyeceğiz değil mi? T bir sıcaklığında P V daha büyük olduğu için. Bakalım iki T iki sıcaklığı T bir sıcaklığından daha büyüktür. iki yanlışmış. T bir sıcaklığında kaba yapılan basınç daha fazladır. Şimdi arkadaşlar kabımız serbest pistonlu bir kap. Yani pistonlu kabın görevi neydi? İç basıncı dış basıncı eşit tutmak. Yani basınç T bir veya T ikide e, birbirinden farklı değil. İkisi de aynıdır diyoruz. E, üçüncü öncül de yanlış oluyor. Cevabımız Adana yalnız bir doğrudur diyoruz. Devam edelim. Evet, şurada bir genel kültür bilgisi veriyor arkadaşlar. Bakalım. Etilen glikol yani antifriz ilk kez bin sekiz yüz elli dokuz yılında Fransız kimyacı Charles Adolphe Wurtz tarafından bulunmuştur. İlk antifriz arabalarda kullanılmak için değil, patlayıcı madde yapmak için sentezlenmiştir. Daha sonra suyun kaynama ve donma sıcaklıklarına olan etkisi keşfedilmiştir. Etilen glikol soğuk kış aylarında araba motorunun soğutma suyuna katılan sıvı ve organik bir bileşiktir. Etilen glikol suyun donma noktasını düşürür ve motorun zarar görmesini engeller. Yani motorun donmasını engellemiş oluyoruz. Burada bir bilgi vermiş. Etilen glikol suda moleküler çözünür. Şimdi arkadaşlar soruya bakalım. iki yüz elli gram saf suya üç yüz on gram saf etilen glikol yani antifriz karıştırıldığında oluşan çözelti eksi otuz yedi nokta ikide donmaya başladığına göre etilen glikolün mol kütlesi kaç gramdır? Şimdi burada donma noktasındaki düşme, yani bu bir koligatif özellik. Donma noktasındaki düşme ile alakalı formülümüz delta T D eşittir K D, yani donma noktası sabiti çarpı I e, tanecik sayısı çarpı M molalite. K çarpı I çarpı M. Şimdi bakın eksi otuz yedi nokta ikide donduğuna göre sıfırdan otuz yedi nokta iki derece düşmüş. otuz yedi virgül iki eşittir. Bakın K D'yi soru vermiş bana bir virgül seksen altı. Burada I sayısı, şimdi dikkat edin. Şu bilgiyi zaten bu I sayısı için vermiş. Moleküler olarak çözündüğüne göre bu suda iyonlarına ayrışmıyor. Tek bir tane molekül veriyor. Yani I sayısı birdir diyoruz. Tane sayısı birdir. I yerine bir yazıyorum. Buradan molaliteyi hesaplayacağım. Molalite arkadaşlar ne çıkar? otuz yedi nokta iki bölü bir nokta seksen altı yirmi molal çıkar diyoruz. Şimdi molalitenin formülü e, neydi? Molalite eşittir küçük m arkadaşlar. N çözünen, çözünen maddenin e, molü bölü M çözücü. Çözücünün kütlesi kilogram olarak değil mi? Şimdi buradan dikkat edersek o zaman yirmi eşittir. Çözünen maddenin molünü biliyor muyuz biz? Bilmiyoruz. Ee, ama çözücünün kütlesi, şimdi iki yüz elli gram su kilogram olarak sıfır virgül yirmi beş kilogram sudur değil mi? Buradan N eşittir ne çıkar arkadaşlar? sıfır virgül yirmi beş çarpı yirmiden beş mol glikol çıkacak değil mi? beş mol etilen glikol. Ee, glikol diyelim. Evet. E şimdi mol N eşittir M bölü M A. Yani beş eşittir. Bakın şunu da unutmayalım. N eşittir M bölü M A formülünü unutmayalım. beş eşittir. Verilen kütlesi bize üç yüz on gramdı. Buraya da M A yazarsak arkadaşlar M A ne çıkacaktır buradan? üç yüz on bölü beşten altmış iki gram bölü mol çıkar diyoruz. Etilen glikolün mol ağırlığı, yani cevabımız Denizli olur diyoruz. Peki devam edelim. Delta H değeri sıfırdan büyük olan kimyasal bir tepkime için, yani endotermik bir tepkime. Bakın bu doğru. Endotermik tepkimelerde şöyle burası potansiyel enerji, burası tepkime koordinatı dersek, e, yani ısı alan, enerji alan, e, girenler burada aşağıda bir yerdeyse ürünler yukarıda bir yerde olacak. Yani burası ürün. Bakın burası giren. Girenler ürünlerden daha aşağıda. Ürünlerin ısı kapsamı daha büyük. Potansiyel enerjisi daha büyük yani. Ürünlerin ısı kapsamı reaktiflerin ısı kapsamından daha büyüktür. İki de doğru. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Endotermik tepkimeler enerji alarak gerçekleşir. Sen bir enerji verip tepkimeye başlattıktan sonra enerji vermeyi bırakırsan reaksiyon duracaktır. Kendiliğinden devam etmez. Çünkü bunun sürekli enerji alması lazım. Egzotermik tepkimelerde ancak bu şekilde olur. Yani başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Ama endotermiklerde böyle bir şey olmaz diyoruz. Cevabımız C şıkkı.
Evet, mekanizması verilen tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi e, bakalım yavaş ve hızlı diyor. Ben bunları alt alta şöyle toplayıp net tepkimeyi bulacağım değil mi? Bakın şunlar gitti. Ee, başka giden bir şey var mı? Yok sanki. F iki artı iki N O iki. Bundan da iki tane. Bakın A şıkkı doğru oldu değil mi? Net tepkime bu şekilde. Ee, aynı koşullarda K bir K ikiden büyüktür. Şimdi yavaş tepkimenin hız sabiti daha büyük olamaz arkadaşlar. Bu yanlış. Yavaş tepkimenin hız sabiti daha küçüktür. Cevap Bursa. Birinci tepkimenin eşik enerjisi daha büyüktür. Aktifleşme enerjisi yani eşik enerjisi arttıkça reaksiyonların hızı azalır arkadaşlar. Yani eşik enerjisiyle hız ters orantılı. Yani eşik enerjisi neydi? Mantığını şöyle düşünebilirsiniz. Bir reaksiyonun başlaması için gerekli minimum enerji. E, bu artarsa yani başlaması için çok enerji lazımsa işimiz biraz uzun sürecektir. Yani olay yavaş gerçekleşecektir diyoruz. Hızla ters orantılı yani. Hızı azalır. E, bu doğru oluyor değil mi? Birinci tepkime yavaş olduğuna göre eşik enerjisi daha büyüktür. Tepkimenin hız bağıntısı yavaşa göre yazılır. Yavaşın girenleri bunlar olduğu için arkadaşlar K çarpı F iki çarpı M doğru. E, F burada elde edilmiş. İkinci basamakta harcanmış. Yani ara üründür diyoruz. Cevabımız Bursa olur. Devam edelim. Denge konumunda olan tepkimesiyle ilgili ileri yöndeki tepkime hızı. Şimdi bakın denge konumundaysa kesinlikle doğru olan bir şey arıyoruz biz. Bütün denge tepkimelerinde nedir arkadaşlar? İleri hız geri hızı eşittir bir kere. İleri yöndeki tepkime hızı geri yöndeki tepkime hızına eşittir. Denge tepkimesinde bu doğru arkadaşlar. Kapta sadece O üç gazı vardır. E bilmiyorum, O iki gazı da olabilir. Değil mi? Bu konu hakkında bir bilgimiz yok. Çünkü maddelerin miktarları bize verilmemiş. O iki ve O üçün derişimleri birbirine eşittir. Ne bileyim belki de değil. Yani çünkü denge sabitini falan bilmiyoruz. Ee, oradan bilsek belki deriz ki eşittir veya biri birinden büyüktür. Yorum bile yapamıyoruz yani. Ee, ancak O iki ve O üç gazlarının denge derişimleri sabittir. Denge anında maddelerin derişimleri sabitlenir. Bakın hızlar eşitlenir. İleri hız geri hızı eşittir. Maddelerin derişimleri de sabitlenir diyoruz. Artık bir değişim olmaz yani. Ee, bir ve dört kesin olarak doğru şeylerdir. Cevabımız Ceyhan. Devam edelim. E, denge tepkimesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bakın bu bir e, Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre konjüge asit baz çiftleri var burada. Şöyle yapıyorduk. Hidrojen e, mesela birbirine benzeyenleri karşılaştırıyorsunuz arkadaşlar. Hidrojeni fazla olana asit diyorsunuz. Bak burada iki hidrojen var, burada bir hidrojen var. O zaman biz buna asit dersek, yani buna asit bir dersek bu ne olacaktır? Baz bir olacaktır. Bu ikisine baktığımızda bunun iki hidrojeni, bunun üç hidrojeni var. O zaman burası asit iki, burası da baz iki diyoruz. Bakalım şimdi H iki O sıvısı baz özellik göstermiş. E bir doğru. H iki S asidik karakterdir. Bakın asit dedik doğru. H S eksi H iki S'in konjüge bazıdır diyor. Bakalım. Evet, H S eksi baz bir. Bunun asiti yani konjüge bazı. üç de doğru. Cevabımız Edirne diyoruz arkadaşlar.
Evet, devam edelim. Sodyum hidroksit katısının yirmi beş santigrattaki saf sudaki doygun çözeltisinin pH değeri on birdir. pH değeri on bir ise arkadaşlar P O H değeri kaç olacaktır? üç olacaktır. Çünkü pH ile P O H'ın toplamı on dörttür. E buradan O H eksi iyonlarının derişimi e, on üzeri eksi üç molar olacaktır. Değil mi? E, çünkü eksi logaritma biliyorsunuz P O H. E şimdi sodyum hidroksit diyoruz. Bakın sodyum hidroksit suda iyonlaştığında sodyum artı artı O H eksi iyonlarını açar. Soru ne soruyor? Bu çözeltinin dört litresinde kaç P P M? Ha, P P M soruyor. Şimdi bakın burası on üzeri eksi üç molarsa burası da on üzeri eksi üç molardır. Sodyum artı. O zaman sodyum artının molü arkadaşlar molarite çarpı hacim derim. Yani on üzeri eksi üç çarpı dörtten dört çarpı on üzeri eksi üç mol olur. Buradan bunun kütlesi dört çarpı on üzeri eksi üç çarpı yirmi üç derim. Hmm. Bu, bu, bu şekilde kalsın bu. Bakın şöyle yapalım. Bu gram değil mi? Gram. Bunu miligrama çevirmek istersek arkadaşlar şöyle yaparız. dört çarpı on üzeri eksi üç çarpı yirmi üç çarpı on üzeri üç miligram. Niye biliyor musunuz miligrama çeviriyorum? P P M için şöyle bir şey söylemiştim daha önce videolarda illa ki izlediyseniz görmüşsünüzdür. P P M için kısa bir yolumuz var. Şöyle miligram çözünen maddenin kütlesini miligram cinsinden yazıp çözeltinin hacmini de litre veya kilogram olarak yazacağız. Miligram bölü litre. Ben o yüzden burada sodyum e, kütlesini miligram cinsinden bulayım. Burası gitsin. Yani dört çarpı yirmi üç miligram. Doğru mu? O zaman P P M'e bakın şimdi arkadaşlar. P P M miligram olarak neden çarpı bırakalım, sonuca bakmayalım dediğimi anlayacaksınız. dört çarpı yirmi üç yazın böyle. dört çarpı yirmi üç miligram. Çözelti dört litreydi. E buraya dört yazdığımızda bunlar gider ve kaç olur arkadaşlar? yirmi üç P P M olur diyoruz. Cevabımız A şıkkı. Devam ettik. Asetik asit e, C H üç C O H sirke asidi olarak da bilinir. Asitlik sabiti bu. Yani zayıf bir asitmiş. Buradan bunu anlayacağız. Asetik asidin sıfır virgül bir molar yüz mililitrelik doygun sulu çözeltisine sabit sıcaklıkta eşit hacimde su eklenirse zayıf bir asidin e, üstüne su ekliyoruz. Çözeltinin pH'i artar. Şimdi bakın hesaplama yapmadan biz bunu yapabiliriz aslında. Şöyle mesela burası yedi, burası sıfır, burası on dört olsun. Şimdi bu bir asit olduğuna göre pH'i bunun buralar değil mi? Biz buna ne ekleyeceğiz? Bakın başka bir kalem alayım. Biz buna ne ekleyeceğiz? Saf su ekleyeceğiz. Saf suyun pH'i buralardadır. Kırmızı maviyi yukarı doğru çekecektir. Yani pH artar. Doğru olur. Zayıf asit ve bazlara saf su eklenmesi arkadaşlar iyonlaşma yüzdesini arttırır. İki de doğru. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Yani yüz mililitre suda sıfır virgül bir çözünürse iki yüz mililitre suda sıfır virgül iki çözünecektir. Yani daha çok iyonlaşacak, daha çok çözünecek.
İyonlaşma yüzdesi artar diyoruz. H üç O artı iyonları derişimi azalır. Şimdi su eklediğime göre ben su eklediğime göre hacim artıyor. Hacimle derişimler ters orantılıdır arkadaşlar. Bu arttıkça bu azalır. Bütün maddeler için geçerli bu. Dolayısıyla üç de doğru. Cevabımız burada Edirne olur diyoruz. Evet, devam edelim. Ee, yukarıdaki pil sistemine üreteç bağlanmış ve iki voltluk potansiyel farkı uygulanmıştır. Şimdi üreteç bağlandığına göre biz burada pil değil bir elektroliz sistemi kurmuş oluyoruz. Yani bir kere üç doğru arkadaşlar. Şimdi bakın normal şartlar altında biz ne yapacaktık? Burada hangisine anot, hangisine katot diyecektik? Bakın bakırın indirgenmesi kromdan daha fazla. O zaman bakır indirgenmenin olduğu yer olacaktı. Eğer burada voltmetre olsaydı burası katot olacaktı. Üreteç bağladığım için ben bunu anot, bunu katot yapıyorum o zaman. Bakın şimdi anotu yazıyorum. Anotu yükseltgenme gerçekleşir. Bakır eşittir bakır artı iki artı iki elektron. Bunun E değeri arkadaşlar eksi sıfır nokta otuz dört. Katotu yazıyorum. Katotta e, indirgenme gerçekleşir. Krom artı üç artı üç elektron eşittir krom sıfır. Bunun E değeri eksi sıfır nokta yetmiş dörttür. Bunları alt alta topladığımızda tabii şunu üç ile bunu da iki ile genişleterek toplayacağız. Bu sayılar çarpılmıyor zaten. E, olayın reaksiyonu şöyle olacak. üç tane bakır artı iki tane krom artı üç eşittir üç tane bakır artı iki artı iki tane krom sıfır. E, buradan E sıfır eksi bir virgül sıfır sekiz çıkacak. Yani ne demek bu? Bu olayın bu şekilde terse döndürülebilmesi için bu üreticinin sisteme bir nokta sıfır sekiz volt veya bundan daha fazla enerji sağlaması lazım. Biz buraya iki voltluk potansiyel farkı uygulamışız. Ve dolayısıyla bu elektroliz sistemi bu yazdığımız reaksiyon e, bağlamında gerçekleşir diyoruz. E, bakalım biri de ne diyor? iki krom, e, hayır arkadaşlar bu yanlış değil mi? Tam tersi gerçekleşiyor. Bir olmaz. Bir gitti. E, üçe doğru demiştik zaten. <laughs> Cevap D şıkkı çıktı ama bakalım. Cu elektrot, anot, C R elektrot yani bakır ve krom. Biri anot, biri katot. E, iki de doğru oluyor. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Bakın üreteç yerine voltmetre bağlasaydık bu bir pil sistemi olacaktı ve bütün söylediğimizin hepsinin tersi gerçekleşecekti. Yani zaten elektroliz pilin tersidir arkadaşlar. Evet, devam edelim. Ee, yukarıdaki bileşiklerden hangisinde I U P A C veya yaygın adı yanlıştır diyor. Bakın bu nedir? Bir zincirde ikinci karbona iki tane metil bağlı. Bu neo dallanması yapmış. Neo'da tüm karbonları sayıyoruz. Beş karbon neopentan yani bir doğru. iki üçlü metil butan, bakın şöyle bir zincir kabul edebiliriz. Şunu bir zincir kabul ederseniz bir, iki, üç, dört, ikide ve üçte ne var? Metil var ve dört karbonlu bütan. Bu doğru arkadaşlar. Demek ki üç yanlışmış. Direkt Bursa'yı işaretleyebiliriz ama bakalım. Burada zincir kaç karbonlu arkadaşlar? Bakın. Ee, nereden başlıyor? bir, iki, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç. Yani simetrikmiş zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altı karbonlu bir zincir var. Bu bir hegzandır ve üçte ve dörtte. Bunun adı arkadaşlar şudur. Şöyle yazayım şöyle. üç, dört dimetil hegzandır arkadaşlar. Bunun adı üç, dört dimetil hegzandır. Yani iki etil, üç metil pentan değil. Cevabımız yalnız üç Bursa. Evet, devam ettik. Aşağıdaki bileşik çiftlerinden hangisi birbirinin izomeri değildir? Arkadaşlar aynı olan moleküller izomer olamaz. Bakın burada iki klor propanla bir klor propan. Bunlar e, konum izomerisidir değil mi? Klorlar farklı karbonlara bağlıdır. İzomer. Burada e, bu trans izomer, bu cins, cis izomer. Geometrik izomer var burada. Burada bir e, pro, bütenle iki büten. E, bu da izomer. Siklopentan beş karbonlu C N H iki N. Bu da beş karbonlu ama bir iki dimetil siklopropan kapalı formülleri aynıdır. Ee, arkadaşlar bu E şıkkında bakın C H üçler aynı tarafta, klorla hidrojen ters tarafta. C H üçler aynı tarafta, klorla hidrojen ters tarafta. Bu ikisinin ismi de zaten aynı. E, dolayısıyla bunlar aynıdır, izomer değildir. Bir de burada arkadaşlar bu gibi şeylerde eğer çok zorlanırsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. I U P A C ismine bakın moleküllerin eğer zorlan-, zorlanıyorsanız görmekte. I U P A C isimleri aynı ise izomer değildirler diyeceksiniz. Eğer görmekte zorlanırsanız I U P A C isimlerine bakın. I U P A C isimleri aynı ise yani sistematik adlandırmaları aynı olan moleküller birbirinin izomeri değildir. Bakın burada e, nedir mesela? bir, iki, üç, dört. iki klor iki büten. bir, iki, üç, dört, iki klor iki büten. İkisi de aynı oluyor. Dolayısıyla bunlar izomer değil, aynı moleküllerdir. Evet, e, dördüncü denememizin de sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. E, umarım faydasını görmüşsünüzdür. Hepinize başarılar diliyorum.